Herkese merhabalar, ismim Ufuk Ongun. Size bugün İzmir Oto Ekspertiz'den değil, evimden sesleniyorum. 2 gündür sizden çok fazla soru alıyorum. Aslında normalde böyle bir video hazırlamayı düşünmüyordum. Bu %40 vergilerle ilgili bundan sonra piyasada ne olacak diye birçok kişi bana hem Instagram'da DM'den hem de normal telefonla arayarak sorular sorular. Ben de genel olarak böyle bir şey olduğu zaman önceki videolarda yaptığım gibi videosunu çekiyorum, linkini paylaşıyorum. Buradan izle kardeşim diyorum. Bugün de size %40 vergi artışıyla alakalı hangi araçlar Çin'den üretilen ve Çin'den gelen otomobillerle alakalı vergi artışı ile ilgili görüşlerimi ve bundan sonra ne olacağına dair sorularınızı cevaplamak için kısa bir video paylaşmayı uygun gördüm. Umarım faydalı olur. Şimdi herkese iyi seyirler. Cumartesi sabah bu haber hepimize sürpriz oldu. Ticaret Bakanlığı'nın bir basın açıklaması var. Bu tabii ki %40 gümrük vergisi Çin'den gelen konvansiyonel motorlar, yani içten yanmalı motorlara, daha öncesinde hatırlarsanız elektrikler için aynı şeyi yapmışlardı. %40 vergi artışıyla ilgili açıklamada temel 3 tane nokta var dikkatimi çeken. Birebir basın açıklamasını okumak istiyorum. İlki, yerli üretimin pazar payının korunması. 2. Yurt içi yatırımların özendirilmesi ve 3. Cari açığın düşürülmesi amaçları doğrultusunda yapılmaktadır şeklinde bir açıklama var. Uzun bir metin ama benim için bu 3 madde öncelikle dikkatimi çeken nokta. Yurt içi yatırımı özendirmesi güzel bir şey. Eğer siz dışarıdan ithal şekilde bu araçlar geliyor, gel kardeşim Türkiye'de üret, bak bu şekilde olursa sana imkan tanırım, kolaylık sağlarım ama bana ithalata devam edersen %40 vergi diye uyardım seni, bak ona göre gel buraya yatırım yap teşvikini bu şekilde yapıyorsanız ve bu Çin'den kabul görüyorsa hiç problem yok. Tamam, ne yaparız? Her şeye zaten zam var. Bunu da kabul ederiz, sineye çekeriz, devam ederiz. Herkes Çin arabası almak zorunda değil. Ama bence bu şekilde bu iş çözülmez. Bu birinci konu. İkinci konu, cari açığın düşürmesi. İthalatla alakalı cari açık ortaya çıkıyor. Bunun da sebebi bu kötü olanlar Çinliler. He bak bu Çinlileri biz bir uyaralım, ayar çekelim. Çin'den bundan sonra araba gelmesin, cari açık düşsün. Tek başına ne kadar yeterli olur tartışma konusu. Üçüncüsü, yerli üretimin pazar payının korunması. Başta Otomotiv Sanayicileri Derneği olmak üzere belli başlı lobiler yapıldığı belli ki yapılması da gayet normal. Satışların düşmesi, yerli otomobil olarak TOGG'u örnek gösterebiliriz veya Türkiye'de üretim yapan otomobilleri gösterebiliriz. Lisansla üretim yapan otomobilleri gösteririz. Bunlar kim? Renault'tur veya Fiat'tır. Bu üreticilerin tavır ve tutumlarıyla alakalı alınmış bir karar bence diğer maddelerin önüne geçiyor. Çok basit ticarette bir kural vardır. Bunu bütün esnaflar bilir. Diyelim bir çarşıdasınız. Aynı ürünü satıyorsunuz. Ürün 15 lira. Yanınıza birisi geldi. O da aynı ürünü 15 liraya satıyor. Gül gibi geçinip gidiyorsunuz. Güzel de kâr ediyorsunuz. Birbirinize iyi anlaşıyorsunuz. Biri çıktı geldi. Üçüncü dükkan o 10 liradan aynı ürünü satmaya başladı. Şimdi İki tane seçenek var. Ya siz de ürünü 10 liraya satmaya çalışacaksınız ya da 10 liraya satan adamı 15 lira yapmakla uğraşacaksınız. Siz fiyatınızı aşağı çekersiniz. Fiyatı aşağı çekmenin sonu yok. Burada siz de zarar edersiniz. İyi şekilde ticaret yapanlar bu kanunu, bu kuralı bilir. Yazılı olmayan bir kuraldır. Rekabet fiyatlandırmayla olmaz, fiyat kırmakla olmaz. Rekabet kaliteyle, hizmetle olur, reklamasyonla olur. Ne oldu? Fiyat kırmak yerine fiyat yükselttirdiler. Böyle bir durum var. Yani yerli üretimin pazar payının korunmasının açıklaması bu. Orada ağlar devreye girdi. Bu böyle olmaz, böyle gitmez arkadaş dedi. Sen bununla ilgili bir çözüm bul dediler ve bununla ilgili çözüm buldu. Bu neydi, ne oldu, nasıl olduğunun açıklaması benim nazarımda. Siz de tabii ki yorumlarda fikrinizi paylaşabilirsiniz. Keşke söylendiği gibi yurt içinde yatırımlar artsa hepimiz memnun oluruz. 2-3 fabrika kurulsa, 5.000, 6.000, 7.000 kişi çalışsa, 7.000 kişi çalışsa 4 ile çarp çekirdek hali 30.000 kişi refaha kalkar, belli bir ilçe kurtulur. En azından belli bir ilçe kurtulur diye düşünüyorum. Ama bu ne kadar gerçekleşebilir tartışma konusu. Geçtik, burası bizi bağlamaz. Bizi bağlayan konuya bakalım. Biz vatandaşız. Araba almak istiyoruz imkanlarımız dahilinde. Şimdi soruları soralım. Çinli otomobillere de %40 vergiden sonra ne olacak? Çinli otomobillerin fiyatı artacak. Bu kesin garanti. Chery Omoda 5 1 milyon 400 bin bandında güzel bir arabayı, donanımlı bir arabayı alabiliyordunuz. Hatta cuma akşamı da şöyle bir story paylaşmıştım. Chery'nin dominasyonu devam ediyor. Chery fiyatları inanılmaz şekilde düştü. Fiyat artışlarının da önüne geçti. Aslında hükümetin bir bakıma yapmak istediğini, hepimizin yapmak istediğini Chery yaptı. Ne yaptı Chery? Donanım seviyesi yüksek, araçları olabildiği kadar makul fiyatlarla vatandaşa sundu. Hatta daha güzel bir şey yaptı. Geçen seneden hatırlarsanız sıfır otomobillerde diyelim ki Hyundai i20 1 milyon liradan başlayan fiyatlarla reklam veriyordu. Ama bir gidiyordunuz ki en düşük donanım paketi 1 milyon 300 bin liradan başlıyor. 1 milyon lira reklam veriyorsun diyorsun. O araba gelmedi. Araba geldi bitti. Taze bitti. Var ama yok. Listede var ama 3 ay bekleyeceksiniz. 3 ay sonra da fiyat garantisi veremiyoruz bu arada gibi değişik durumlarla tek taraflı ticarette alıcının tüketicinin mağdur edildiği durumlarla karşılaştık. Chery ne yaptı? Dedi ki bende araba çok. Mağdur olma kardeşim, bekleme. Ben sana arabayı veririm. Al arabayı git. Hatta ben sana ayrı bir güzellik daha yapayım. Sen ikinci elle hiç uğraşma. Benim 2022, 2023 modeli uğraşma. Ben sana kalan 200 bin lira, 300 bin lira param mı eksik? Onu da bankada %50 faiz verilen dönemde ben sana sıfır faize 12 ayı da bölerim bunu dedi. Taksit de yaparım dedi. 250 ile 300 bin lira arası olan parayı da peyderpey bana ödersin. Hiç sıkıntı yapma dedi. Bu sefer ne oldu biliyor musunuz? Tekrar söyleyeceğim. 1 milyon liraya bayide araba bulunmuyordu ama galeriler, Bayilerle anlaşma olan şahıslar arabaları alıp kenara koyup bulunmayan 1 milyon liralık arabayı, etiket fiyatı 1 milyon lira olan arabayı 1 milyon 100 bine, 1 milyon 200 bine sattılar mı? Sattılar. Chery'de şimdi araba kıyamet gibi araba var. Ne oluyor? Chery satabildiği için, elinde de araba olduğu için, bir de böyle fiyatta indirim yaptığı için ben alayım, stoklayayım diyen adamların da önünü kesti. Öyle yok ben 1 milyon 300 bine aldım, bayiyi kafaladım, 1 milyon 400 bine satayım, yok. Adam zaten 1-200 peşin veriyor. Geri kalan 200-250 bin de taksitle ödüyor. Dolayısıyla bunu da önünü kesti. Yani yapılmak istenen Chery aslında tek başına aslanlar gibi yaptı. Ama bu böyle gitmez dendi. Başta Alman firmaları olmak üzere, başta yerli üreticiler olmak üzere bu işin önünü kestiler. Peki şimdi ne olacak? Oraya gelelim. Chery'nin durumunu anladık. Chery'de artık en uygun fiyat 1 milyon 800, 2 milyon 200 bine bandı olacak. Peki Chery'nin Tiggo 8 Pro'su 1 milyon 700 binden Avantgarde modeli 2 milyon 200 bine çıkarsa ikinci el fiyatı da 1 milyon 600 binde kalır mı? Bu sorunun cevabını siz kendiniz verin. Kalır mı? Bence kalmaz. Burada bir fiyat artışı olacak. Peki bu fiyatlar böyle artmaya devam ettiği zaman son bir yıldır özellikle Mercedes, BMW gibi lüks segment otomobillerin, premium otomobillerin 10 yıllık modelleri fiyat olarak yerinde sayarken, saymaya devam ederken örnek vereyim. Kendim de kullandım. Geçen sene Mayıs ayında sattım. 320 dizel BMW. 2013 model bir araba. Tam 10 yaşında. Bu arabanın fiyatı ben Mayıs'ta sattıktan sonra Temmuz'a kadar 100'er bin, 100'er bin, 100'er bin aylık olmak surette haftalık 25-30 bin lirası üzerine koyarak gitti. Ne zaman Temmuz'da genel seçimlerden bir hafta önce satmıştım ben aracı. Genel seçimlerden sonra Bakan Şimşek'in gelmesiyle beraber para politikası, mali politikalar değişti. Bir el atıldı. Otomobil piyasasının geri çekilmeye başlandı. Bu araçların fiyatları sabit kaldı. Çok abartanlar düşüşler yaşandı. Ama bunun esas temellerinden bir tanesi de Chery gibi lüks donanımlı bir aracın sıfır olarak alınmasıdır. İnsanlar şöyle düşünüyor. Ya 150 binde, 180 binde, 200 binde kimin kullandığı belli olmayan BMW, Mercedes alıp da sanayide tamirci uğraşamam. Sıfır Chery'yi alırım arkadaş. Donanım olarak zaten o arabadan iyi. Seri, ataklık bu araba da var. 1.6 180 beygir bu araba. Ben bu arabayı alın dediler. Sadece Chery değil. Chery çok sattığı için örnek veriyorum. MG'de de aynı şey oldu. MG'de insanlar aldılar. Hatta elektrikli otomobillerde Skywell de o dönem çok iyi sattı. Sonradan kesildi, arkası kesildi. Tabii ne oldu? Elektrikli arabalarla ilgili bu vergilendirme politikası uygulandığı için. Şimdi konvansiyonel dedikleri içten yanmalı motorlar için uygulayacaklar. Arada fark bu. O zaman elektrikler şimdi içten yanmalı motorları da kattılar. Dolayısıyla bu Chery'nin başta olmak üzere fiyatının yükselmesi, 2 milyon bandına çıkması kime yarayacak? İşte tekrar 10 yaşındaki arabalara yarayacak. Bu arabaların bile fiyatları etkilenecek.
Sıfır fiyat Egea'nın fiyatı. Şu an için çok güzel kampanyalar var. Ne zamana kadar biliyor musunuz? 7 Temmuz'a kadar. Neden? 7 Temmuz'dan sonra donanım seviyesi düşük araçlar güvenlik açısından satılmayacak şeklinde bir haber, bir bilgilendirme yapıldı bakanlıktan biliyorsunuz. Bu karar uzatılır, uzatılmaz. Uzatılma ihtimali ben öngörüyorum. Uzatılmadığını düşünelim. O arabalar bayilerin elinde kalmasın diye şu anda çok hızlı kampanyalarla başta Honda City olmak üzere 200-250 lira bandında düşüşlerle bu araçları satıyorlar, satmaya çalışıyorlar. Şimdi elden bu arabalar çıkacak. Sonra donanım seviyesi yüksek arabalar satılacak. Donanım seviyesi yüksek arabaların fiyatları yüksek olacak. Chery ile rekabet edemeyeceklerdi. Başta Chery ve MG olmak üzere rekabet edemeyeceklerdi. İşte bu haberle beraber o arabaların da artık önleri açıldı. Fiyatlar yukarı doğru tırmanacak. Çin arabasına kalkıp da 2 milyon 200 bine vereceğime Alman arabasına 2,5 milyon lira veririm mantığı, algısı oturacak maalesef. Şu anda fiyatlar bunu gösteriyor. Bunlar tamamen olası seçenek senaryolar önümüzdeki günlerde göreceğimiz. Kesin olacak diye bir şey yok. İnşallah olmaz. Biz bir gün evvel Chery'nin piyasayı domine ettiğini, çok uygun rakamlar artık sıfır lüks donanım araçlara ulaşılabildiğini konuşurken bir gün sonra %40 vergiyle güne başladık. O yüzden neyin ne olacağını baştan kestirmek çok zor. Geçmişte bu kolaydı. Pandemi dönemi dahil fiyatların ne olacağını dair, hatta geçen yıl dahil fiyatların ne olacağını dair videolar hazırladım. Çok şükür hiçbirine yanılmadım. Ama bana bugün sorsanız 2 gün sonra ne olacak diye şu alınan bir gece alınan karardan sonra ben de otomobille alakalı konuşmaya çekinirim arkadaşlar. Konuşanlara çok fazla itibar etmemek lazım. Çünkü neyin ne olacağını biz değil, ipleri elde tutanlar belirliyor. Biz sadece olandan sonra, alınan kararlardan sonra ne yapmalıyız, nasıl hareket etmeliyiz bunu konuşmalıyız. Ben de buna dair video hazırladım. Umarım faydalı olmuştur. Sizler de görüşlerinizi, yorumlarınızı lütfen yazın. Çünkü her birimizin görüşü belli bir algının, mantığın ortaya çıkması ve buna istinaden ikinci elde, sıfırda, alımlarda, alım kararlarında veya satış kararlarında ne şekilde davranmamız gerektiğini gösteriyor. O yüzden bu videolar bir bakıma kamuoyu yoklaması gibi videolardır. Sizlerin de yorumları önemlidir. Haftaya yeni bir videoda görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler.